Merhaba arkadaşlar, ben Mert, bugün sizlerle Agario oynuyoruz.
Kanka.
Yanımda Ulaş Kral 1 var. Yeah. Gel kanki.
Yiyeceğim.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulmadım.
Kanka küçük küçüğüm ne adam yedim lan. Oha, görüyor musun?
Hayır. Bu beraber kaçtı.
Yedim kanka. Allah. Allah Allah. Aa bak. Kanka gel gel şu acı adama can çekecek.
Can
Gel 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 gel.
Hadi.
<laughs> Gel gel.
<laughs>
Gel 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 gel. Git kanka, git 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 git. <laughs> Can çektirdik hadi.
Yiyelim mi? Kanka yiyelim mi? Hadi bekle gelelim.
Kanka hayır hayır hayır. Dibine dur, tamam mı? Dibinde duracağız böyle, tamam mı? <laughs> Dur kanka, dur dur. <laughs> Can çekiştiriyoruz, dur.
<laughs>
<laughs>
Kanki dur şu an. Dur bak.
Abi ne kadar güzel oldu ya.
Dur. Yiyeyim mi lan sen? Yiyeyim mi lan?
Yok yok, yeme kanka, yeme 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 yeme. Kanka böyle çapraz durak, çapraz durak, çapraz.
Ha, tamam.
<laughs>
<laughs>
Abi. Kanka azıcık da büyütek şunu, dur. <laughs> Adam direkt sana girdi.
Abi ciddi olamazsın. Kanki hadi feed. Feed. Space'le.
Fıçık, fıçık. Kanka bana doğru gir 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 gir. Gel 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 gel, çabuk gel çabuk gel. Geç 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 geç.
Sola gel, sola gel.
Oyun gitti.
Vallahi oyunun gitti.
Abi. Çabuk geç çabuk geç. Beni çabuk ye.
Adam senin yerine yedi. Adam senin yerine yedi kanki.
Sen benim yerimi yedin mi?
Ben daha az yedim şu an.
Abi netim gitti.
Adam senin büyüğünü yiyecek şu an. Hop.
Kanka ne yap biliyor musun? Tüm her şeyini bana space'te.
Hadi yerim. Kanka space atmayı dene. Space atmayı dene.
Yok kanka, gitti gitti. Arkadaşlar bu serverın da böyle bir kötülüğü var.
Space.
Netiniz gidiyor.
Kanki sana vereyim mi her şeyi? Adamı ye.
Yey ver.
<laughs>
Tamam, mission completed. Abi <laughs> troll. <laughs>
This is... Kanka içinden geçiyorum.
Kanka artık veremezsin ki zaten.
<laughs>
Kanka adam birleşiyor.
Kanka bak içindeyim. Kanka bak içindeyim kanka. Görüyor musun içindeyim.
Kanka adam birleşiyor.
Kanka içindeyim.
Tamam da adam birleşti. Kanka adam beni rahat yer.
Yemez ki kanka. Hayır yemez. Bak içindeyim kanka ben senin. <laughs> Valla valla öyle.
Adam beni yedi yedi.
Yiyemez ki senin net gidiyor.
Salak, aramızda 3K fark var.
Ama yiyemeyecek bak.
Görürüz.
Adam gördüm.
Za.
<laughs>
Abi çok güzel ya.
Evet troll ya.
Troll çok fen. Abi bu serverden çıkak mı? Kasıyor çünkü.
Aynen. Neye girelim?
Kanka bence şeye girelim. Kolay server 3.
Bak bence orta server 3 laksız.
Tamam.
Orta server 3 laksız.
İlk defa senden orta server lafını duyuyorum Ömer.
Yani kanki artık prolaştık yani.
<laughs> Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. AK kanalımız şerefine. Kanka buraya girmiyor yalnız.
Çalışmıyor aynen. Orta server 1 kanki.
Tamam.
Orta server 1 çalışacak.
Arkadaşlar yakında golay videosu atıldı Ömer tarafından. En güzel gol diye. Attın değil mi kanka sen?
Yok kanki atılmıyor lan benim aksiyonda. Bilirsin.
Ha.
Bilirsiniz benim durumu. Beyler ben yalnız çok kötü bir fena gol attım değil mi kanki?
Sonra Counter Strike online gelecek. Son olarak da ETS 2 gelecek.
Abi her şey benim sayemde. Abi her şey benim sayemde.
Güzel güzel şeyler gelecek. Bir dakika. Evet arkadaşlar döndük.
Kanki her şey.
Ben orta server 1'deyim. Mikrofona yaklaş.
Üstteki agarion.com değil mi?
Mikrofona yaklaş.
Üstteki agarion.com değil mi sadece?
Evet.
Üst tarafta. Aynen tamam. Ben de oradayım.
Harbiden laksızmış ha.
Aynen öyle.
Şaka yaptım lan, kasıyor lan.
Ben de şu an sıfır kasma.
Ben de kasıyor.
Kanka
Arkadaşlar yakında hani Minecraft'ımız vardı ikimizin de. MC'miz bozuldu. O yüzden Minecraft gelmiyor. Kanka.
Minecraft seni istemiştik. Minecraft vermiyorlar bize.
Aynen Minecraft'ı bize vermiyorlar. Vermiyorlar. Minecraft.
Birimiz de Crash Report diyor, birimiz de şey diyor.
Direktman açılmıyor.
Açılmıyor böyle. Yani direkt açılmıyor böyle.
Diyor siktir git diyor. Amına kodum bize gidiyor. Sen burada oynayamazsın diyor.
Ya sikerim lan diyor. Böyle hemen gidiyor.
Diyor sen burası için çok prosun diyor.
<laughs>
Git CS falan at diyor.
Yani kanki yani. CS'de HS'leri göster diyor yani.
<laughs>
Agario Dojumbo'luğu göster diyor yani.
Aynen kanka yani.
Yani sana Minecraft yakışmaz abi diyor böyle yani. Neredesin?
Kanka takılıyorum işte abilerde.
Neredesin? <laughs> Adam beni santimle yiyemedi.
Kaç puansın?
200, 345.
Ben senden daha fazlayım ha.
Öldüm. W at.
No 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 no.
Doğru.
Doğmuyor lan.
B3'teyim.
W atamıyorum.
B3'teyim. <laughs> B3'teyim kanki.
Allah geliyor. Smoke weed every day. Bak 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 bak. Kanka bak kaçıncıyım. Kanka tamam bakma artık. <laughs> Abi kaldıramıyorum beni böyle yemilerine ya.
Neredesin? Neredesin ya?
Kanka video bittikten sonra CS atar mıyız?
Atarız kanki, hatta video çekeriz.
Yok kanka Fraps hani şeyleri göstermiyor.
Gel.
Masa üstündeki sadece masa üstüne gösteriyor. Hani Google Chrome falan.
Hayır kanki o şeyde otomatik şey F11 yapıyor.
ETS gibi mi?
F11'e F11 tuşuna basıyorsan sen de tam ekran, videoda tam ekran oluyor.
Ha.
Arkadaşlar bu arada bizim nasıl tanıştığımızı soranlar olmuş.
Ben hiç görmedim valla.
Yok kanka, bana Skype'ta sormuşlar.
He, nasıl tanıştık?
Abi nasıl tanıştınız, abi nasıl tanıştınız demişler bana.
Şimdi biz bir gün Minecraft'ta Game Türk diye bir server vardı.
Aynen, biz bir gün Minecraft oynuyorduk.
Biz
İşte Ömer hack açmıştı.
tamam böyle duvarın içinden geçiyordum.
Aynen, duvarın içinden geçiyordu.
Bu bana bir seviyor. Mert bana bir seviyor. Sonra tamam.
Ben bir sövmüşüm, bir sövmüşüm orada. Dedim videoya aldım seni banlatacağım falan filan dedim işte.
Sonra şey aynen yakında kanalım aç.
Sonra dedi yav he he liseli yav he he dedi. Sonra ben dedim gel hele gel hele gel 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 dedi falan.
<laughs>
Sonra Skype tanıştık işte.
Kanka dur bir sus. Kanka bir sus. Bak sonra ne oldu? Şimdi son kişi kaldı. <clears throat> Bir şey sonraki adam da hackti.
Ha <laughs> aynen aynen.
Tamam. O da duvarın içinden geçmiş saklanıyordu.
O da duvarın içinden geçti. Geldi hackle girdi içine.
Sonra sen de bu da bana <laughs> sonra Mert de bana gaz veriyordu böyle hadi girersin falan diyordu böyle alttan. Ben de girdim adamı kestim sonra.
<laughs> Kazandık.
Lobide tanıştık böyle. Skype ekledik birbirimize. Ne zaman açıyor falan diye.
Aynen.
Anlaştık öyle. Hadi
Neyse arkadaşlar işte böyle filan tanıştık. Şekil.
yani tanışmamız şekil önümüzden çekilin yani.
Aynen. Şimdi ben bir tane adam gördüm. Her şeyimi verip gideceğim.
Ya.
Ha selam. Neyse kanka ben sana verip çıkacağım.
O benim. Niye oğlum ya?
Kanka KB.
Oğlum gel işte ya. Ne güzel oynuyorduk şöyle.
Neyse arkadaşlar. Bizim bu kadar.
Kanki.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.